Kardeşim bak lig başlamamış, tamam mı? Lig başlamamış. Kadıköy stadında böyle bir tur geçmeye Fenerbahçe'nin ihtiyacı var.
İhtiyacı var, psikolojik.
Kaldı ki bundan sonraki tur çok daha zor.
Doğru, doğru, doğru.
Bir gerçekçiyim ben kardeşim.
Benfica.
Benfica takımını seyrettim. Nice'i gittiler Fransa'da 2 gün önce.
Bence Benfica'yı asla diyemez.
Gittiler Nice'i orada evire çevire 2-0 yendiler. Turu şimdiden geçtiler Benfica takımı. Fenerbahçe'den fazla takım. Bir kere onu söyleyeyim. Onu söyleyeyim size. Ve Fenerbahçe'de daha hazır değil.
Fenerbahçe bunlarla özel maç yapmadı mı?
Yaptı 3-2 kaybetti orada.
Ama Fener de Feyenoord'dan fazla takım.
Dinle abi, dinle.
Feyenoord'dan fazla.
Ama biz öyle diyoruz. Biz öyle Hollanda takımından daha fazlayız diyoruz. Geçen sene AZ Alkmaar bizim şampiyonumuz Galatasaray'a 4 tane atıyor.
Doğru maalesef.
Öyle biz fazlayız falan filan. Onlar hikaye kardeşim.
Bütçe fazla bütçe.
Apo, şimdi biz Feyenoord takımına, Fenerbahçe takımı Feyenoord takımına iki tane gol atamaz mı abi Saraçoğlu'nda ya?
Evet. Bak. Şunu söylüyorum. Sinancım. Sinancım atar.
Ya
Çatır çatır atar.
Abi Sinancım atar ama öyle bir defansif hatalar oluyor ki 2 tane de yer.
atması lazım ya.
Atmak yetmez.
<laughs> Gerçekçi Apo abimi alkışlıyorum.
Ben diyorum ki kardeşim. Abi bak ben diyorum. Bak şunu diyorum kardeşim. Çok basit ya, tekrar tekrar söyletmeyin ya.
Söyle bir daha.
Yönetim. Yönetim de dahil buna. Ben anlamam öyle. Yönetim. Yönetim de dahil. Futbol şubesinde kim ilgileniyorsa başkanıyla her yere gidip çıkıyorlar. Dernek yemeklerine oraya buraya her yere gidiyorsun.
Doğru doğru.
Gideceksin, sıkı yönetim ilan edeceksin kampta. Bir gün iki gün sıkı yönetim.
Olağanüstü hal.
Futbol, evet, futbolcularla kalacaksın. O futbolcular da toplanacak. Mert Hakanlar 6-5 senedir 6 senedir burada. Milyon eurolar kazanıyorsunuz. Bir maçı oynayacaksınız kardeşim. Her yeriniz, oturma organınız çatlayana kadar koşacaksınız.
Geçeceksiniz.
Feyenoord'u eleyeceksiniz kardeşim. Bu sizin artık bu insanlara, bu Fenerbahçe taraftarına borcunuzdur.
Tabii.
Öyle bize bir şeyde bulunmuyorsunuz yani. Borcunuz var kardeşim. Borç ödeyeceksiniz. Borcunu ödemeyen insana da ne denir bilirsiniz.
Tabii.
Borç ödeyeceksiniz, borç.
Oo, oo, oo.
Hırsız diyor, hırsız.
Borçlusunuz kardeşim. Verin kardeşim borcunuzu.